Selamlar, hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle ne yapacağımdan şöyle bahsedeyim. Farklı bir şeye değinmek istedim bu sefer. Toka yapmak istedim arkadaşlar. Bugün evet saç tokası yapacağım. Herhangi bir yerden, tuhafiyeden bir toka aldım. İp almak için gittiğim bir yerde tesadüf gözüme çarptı, şöyle bir ne yapabilirim derken ben de farklı bir şey yapayım bu seferlik dedim. Ve evet, saç tokası yapacağım. Bunu da ilk defa kendime yapacağım. Yıllardır oya yapıyorum evet ve kendime ait hiçbir şey yapmadım. İlk defa bu sefer yapacağım. Dur bakalım takmak kısmet olacak mı? Etrafımda yeğenlerim varken, kızım varken bana düşecek mi? Hayırlısı bakalım. Evet, önümüzdeki akıştan biraz bahsedeyim sizlere arkadaşlar. Ara ara dediğim gibi farklı bir şeyler yapmak istiyorum. Sizlere fikir olsun. Ben de biraz, bana da biraz değişiklik olsun diyerekten. Mesela fular yapmayı düşünüyorum. Hediye edebilirsiniz ve evde ve elde olan imkanlarla evde ne yapabilirsiniz? Evet, fular yapmak aparatlı olan bir şey. Aparat gerektiriyor. Çoğumuz bilmeyebiliyor. Yeni başlayanlar oluyor, bilmeyebiliyor. Açıkçası ben de bilmiyorum. İlk defa yapmış olacağım ama ben aparat kullanmadan böyle normal, klasik bir fular yapmayı düşünüyorum. Şık olsun diye. Ve ona da uygun bir küpe yapacağım. İleriki akışta bu da var. Zaman zaman dediğim gibi farklı yönlere de değineceğim arkadaşlar. Evet, yapacak olduğum tokanın rengini beyaz bir renkte yapacağım. Ortaya da bu koyu sarının tonu var arkadaşlar. Böyle turuncuya da kaçıyor aslında. Tam orijinal net sarı değil yani. Bununla birlikte küçük küçük demeyeyim, dilim alışmış. Yeşil detayımız büyük var tabii ki. Bu şekilde yapacağım. Tokayı kendim takacağım için renkler konusunda biraz daha detaylı düşünmek zorunda kaldım. Ben sadeliği seven bir insanım. Biraz da şöyle giydiğim kıyafete de uysun diyerekten biraz sadeliğe kaçtım açıkçası. Cıvıl cıvıl giyinen insanlardan evet büyük bir enerji alıyorum, seviyorum ama nedense kendim sadelik taraftarıyım diyerekten videoma geçiyorum arkadaşlar. Yeşil ipliğimizle başlamak istiyorum. Evet. Yeşil çiçeğimiz olacak. Onun içine diğer çiçeğimizi yapacağız. Şu şekilde halkamı oluşturayım. O dolaştık tekrar. Şuradan keseyim en iyisi, uğraşmayacağım seninle. Bu arada elim hep yapışkan. Bir matlık var üzerimde. Çünkü tokaları, çiçekleri yapıştırmak için yapıştırıcı kullandım. Evet, halkamı oluşturdum. Bir tane battım arkadaşlar. İkinci, üçüncü ve dördüncü ipimi çekiyorum.
İlk oluşturduğum ilmeğe batıyorum. Çok sıkı geçiş yapmadım. Küçük bir halka oluşturdum orada. Dönerekten ilmeklere batıyorum. Geniş bir yer bırakıyorum bu arada. Evet. 4 oldu. 5. yapıyorum. Bu şekilde. Diğer işleme geçiyorum. İçerideyim. 1 2 ve 3. Başa geçtim. Sıradaki ilmeğime batıyorum. Onun da dibine batıyorum. Ve tekrar sıradaki. Tekrar başa geçtim. Sıradaki ilmeğim. Onun da dibine batıyorum. Ve tekrar sıradaki. Evet arkadaşlar. Doğru düşünüyorsunuz. Sadece ortadan arttırıyoruz. Bakalım. 1, 2, 3, 4 olmuşuz. 1, 2, 3, 4, 5. Bir kat daha çıkacağım bu şekilde. Ay orası kardeş uyandı herhalde. Evet, 6 kat çıkıyoruz arkadaşlar. Bu yandan da sayabilirsiniz. Ortadan arttırdığınız yerden de sayabilirsiniz. Arttırmayı bırakıyorum. Sadece önümdeki ilmeklere batarak bütünleyeceğim.
Evet, aynen bu şekilde sadece ortadan attıraraktan 6 ilmek çıktım ve sonrasında sadece diğer önümdeki ilmeklere bataraktan böyle bu şekilde olduk. Elim yapıştırıcıdan parlıyor <laughs> parmaklarım. Evet, diğer 4 halkaya da aynı şekilde bu yapraktan yapacağız. Aynen böyle. Evet, şimdi diğer işleme geçiyorum. Yine yeşille devam edeceğim. Şöyle bu yaprakları küçük küçük bir çirtikler ataraktan süslemek istiyorum. Çünkü yapacak olduğum çiçek içerisine girdiği zaman çok güzel gözükür. Evet, ilk ilmeğe battım dibe. Sizler istiyorsanız yaprağı düz de kullanabilirsiniz ya da farklı şeyler de yapabilirsiniz. Ama biraz sonra gösterdiğimde çoğunuzun katılacağına eminim, güzel gözükecek. Evet arkadaşlar, bu şekilde aynı standart ölçülerle, boyla bütün yaprakları çevireceğim. Farklı bir yeşilin tonu da kullanabilirsiniz. Kontür olaraktan böyle normal doğadaki yapraklar gibi kenar kısımları farklı ton oluyor. Ana gövde farklı oluyor. Tonlamalı yapabilirsiniz yani. Zeytin yaprağına uygun bir yeşil var. O çok güzel. Hafif böyle griye çalıyor. O tonlarla da çevirebilirsiniz. O da güzel olur. Evet. Yöntem, teknik aynı arkadaşlar. Bütün yapraklar bu şekilde çevrilecek. Evet, çevirmenin hepsini yaptım. Bütün yapraklarımızı bu şekilde çevirdim. Evet, dediğim gibi arkadaşlar bu küçük küçük fiskiller biraz farklılık katıyor. Güzel renk katıyor yani. Biraz sonra göstereceğim sizlere ne demek istediğimi. Şimdi evet, düz yaprağımız oldu. Biraz ben bu çiçeğin biraz kavisli durmasını istiyorum. Biraz hani nasıl terim kullanayım? Çanak gibi. Evet. Çanak gibi olması için ne yapıyorum arkadaşlar? Şöyle muhtemelen diğerlerinde de yaptığım için 6 tane yaptım çünkü bundan. 1, 2, 3. 3. sıralardan, fiskillerden karşılıklı bir şekilde şöyle geçiyorum. Sadece bir düğüm atacağım. Dediğim gibi sadece biraz kavisli dursun diye uğraşacağım.
Evet, birbirlerinin yüzüne çevirerekten dediğim gibi üçüncü fiskil diye düşünüyorum. Bunu siz de ayarlayabilirsiniz. Birebir benim gibi olmak zorunda değil. Daha böyle çanak çukur tutabilirsiniz. Hafif açık da olabilir. Bakayım. Evet. Bunları sonra yakalım tabii. Çakmakla ki çıkmasın diye. Başka kaldınız mı? Yok, bu kadar. Evet, dediğim gibi hafif şöyle çanak gibi oldu. Düz değil. Ben bunları yakayım. Daha doğrusu ben bunu arkada yaparım. Kestiğim yerleri yakacağım. Ben diğer işleme geçeyim. Fazla zaman kaybetmeyeyim. Çiçeğimize geçeyim. Burada hazır ve nazır beni bekleyen beyaz ipliğim takılı iğnemi aldım. Yine evet bir halka oluşturdum. Ay bismillahirrahmanirrahim. Hep burada hata dolaşma oluyor niyeyse. Evet, sakince yavaşça başladım. 3 ve 4. İlk ilmeğim. Ben tokanın birini yaptım. Arkada sizsiz. Şöyle bakıyorum da güzel görünüyor ya. Güzel diye düşünüyorum. Acaba benim bakış açım mı bu? Neyse, biraz sonra sizler de göreceksiniz. Evet. Halkamı oluşturdum. İçerideyim. Parmaklarıma öyle bir yapıştırıcı şey olmuş ki kayıyor iğne. Evet, 3 tane ilmek attım.
Çift olacağım burada. Minik bir çiçeğimiz olacak. Çift dolacağım. Bu çift ipliğimi çift doluyorum arkadaşlar. Bazen evet kolay geliyor bana söylemesi de bilmeyen arkadaşlar acaba ne kastetti diyen arkadaşlar da olabilir. Çift ipliğimi çift doluyorum anlamında. Dibe batıyorum. Sıradaki ilmeğim. Tekrar. Aynen bu şekilde. Ve tekrar dibe battım. Sağlamasını yapalım sizlerle. 3 ilmekle başladık. Baştan sondan 3, 4, 5 diyerekten arttırdık. Başa geçiyorum. Burada benimle ilerleyin lütfen. Bayram çocukları gibi sevinçliyim. Kendime toka yapıyorum Allah'ım. O kadar yıllar yap. Hani bir iğne yapmadın mı? Yok, yapmadım. İnşallah bu kısmet olacak bakalım. Evet. 3'ten başladık. 4, 5 olmak üzere baştan sondan artırdık ve sonrasında 4, 3 diyerekten eksilttik, azalttık arkadaşlar. Yaprağımız bu şekilde. Tahmininiz üzerine diğer halkaları da aynı yaprağı ölçülerle yapacağım. Böyle bir karşınıza geleceğim. Evet, bu şekilde tamamlandık arkadaşlar. Başka bir eklememiz olmayacak bu çiçeğimize ya da başka bir renk katmayacağız ya da başka bir modelimiz olmayacak. Sadece dediğim gibi bu şekilde yapıyoruz. İplerinizi burada kısa kesin. Yani çok sıfır dipte değil, bir çakmak çakama payı bırakın orada. Bu şekilde duracak. Evet. Diğer arkadaş nerede? Ben onu nereye bırakmışım? Şurada beklesinler beni. Aynen. Şimdi sarı tohumumuza geçiyoruz arkadaşlar. Şöyle tombiş, gürbüz bir tohum yapacağız sizlerle. Böyle çiçeğimizin ortasında dolu dolu, dolgun dursun. Ben yakıştırıyorum bu çiçeğe. Evet, üçüncü halkamızı da yapıyoruz. Yine halkamızı oluşturduk. Burada benimle ilerleyin, bildiğiniz gibi değil çünkü.
Evet, ben bu tohumu, bu rengini seviyorum. Güzel gidiyor. Açık tonlara güzel gidiyor. Biraz yapıp ondan sonra sayacağım seni. 10 tane olacak. Bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. Halkamızı çekelim. Düzeltiyorum. İpimizi çekelim. Biraz daha. Yaptıkça o ipi biraz daha çekeceğiz arkadaşlar. Orası tam kapanacak. Evet, ilk attığım ilmeğe batıyorum. Bütün sıradan ilmeklere batarak ilerliyorum. Yani dönüyorum. Normalde bu tohumları 6 ya da 7 ilmek oluşturuyoruz halkaya. O şekilde yapıyoruz ama dediğim gibi büyük bir tohum istiyorum ben. Arkadaşlar çektikçe bakın geliyor. Sıfırlıyorum, ortadaki yeri biraz daha kapatacağım. Tekniğimiz aynı bu şekilde ilerleyeceğiz biraz. Yine honi şeklini vereceğiz. Gittikçe o şekilde olacak. Şu şekilde bükerekten devam edeceğim. Eğer bükemiyorsam biraz daha bu şekilde gidebiliriz. Evet, bu şekilde kase gibi, böyle çanak gibi olduk. İlerledim. Yani tahminimce arkadaşlar, bakayım şöyle. Ben elim alıştığı için saymıyorum da, yani göz şeyim, ölçüm bilebiliyor. 1, 2, 3, 4, 5, 6 kat falan çıkmışım. Buraya önceden hazırladığım, makasa dolayıp hazırladığım ipimi, aynı renkte ipimi bir makas yardımıyla içeriye Gireyim bakalım. Sokun başınızı oraya. Evet. Sıradaki ilmeklere sadece düz. Neyse sen en son koyarım ben seni içeri. Çıkacak gibi çünkü. Sırada hiçbir ilmek atlamayayım ki arkadaşlar büzüşme sırasında o yuvarlağı verebileyim. Bakayım. Aynen bir tane kalmış. Tamam. Bir taraftan makasla evet itiyorum. Bir taraftan da işaret parmağımla ipi çekiyorum yavaş yavaş. Evet, şimdi tamamen çekiyorum. Evet, tombik. Büyük bayağı. Ay, çıkmak üzere, tamamdır. Şimdi buradan şuradaki arkadaşlar yerden çıkacağız. Evet, şuradan bir geçiş yapıp düğüm atacağım. Aynen. Düğümümüz biraz beride oluştu burada, küçük bir yerde. Şimdi tam attım. Keseyim. Evet, çiçeğimi alıyorum. Beyaz çiçeğimi. Tam ortadaki ilmekten. Yeşilimi de aynı şekilde ortadaki ilmekten.
Evet, bu şekilde tokamın çiçeği arkadaşlar. Buradan ilmeklere batalım. Evet arkadaşlar, çiçeğimiz bu şekilde. Şöyle söyleyeyim. Diğer arkadaşı göstereyim sizlere. 3 tane çiçek yapıyorum bir tokaya bu şekilde. Şimdi arkadaşlar ben kendi evimde, kendi elimde olan imkanlarca yapıyorum. Kullandığım yapıştırıcı hepinizin kırtasiyede kolayca bulabileceği, Allah'ım telif yemekten korkuyorum. Adını söyleyemeyeceğim. 3 tane rakamdan oluşuyor ve likit bir içindeki sıvı. Homojen değil yani, likit. Hepinizin biliyorsunuzdur ya, çocuklarınızın okullarda kullandığı diyeceğim ama çocuklar için kesinlikle o değildir, uygun değildir. Evde bazı tamiratlar için kullandığımız diyeyim, o şekilde adlandırayım. Çocuklar bunu kullanamaz çünkü çok fazlasıyla kötü bir yapıştırıcı arkadaşlar. Yani eğer ki elinize parmağınıza değirin, uzun bir zaman kalsın, 1-2 saniye biraz zor çekiyorsunuz, deriyi sündürüyor diyebilirim. Ben çok dikkat ettim bunun için. Ne yaptım? Tokayı çiçekle birleştirirken metal olduğu için şey yapmadı, yapıştırmadı. Ben de alta bir kurdele de olabilir. Benim evde herhangi bir beyaz kumaşım vardı. Onu alta şerit olarak kullandım. Onu önce oyalarımı o kumaşa diktim. Sonrasında <coughs> affedersiniz, tokaya yapıştırdım. Bu şekilde oldu, tuttu yani. Evet. Sonra araya girebilirseniz eğer makasla gözüken yerleri de kesebilirsiniz diyeceğim ama taş gibi olmuş arkadaşlar, kesemezsiniz. Zaten bu gözükmez ya, kumaş gözükmez kafada sanmıyorum. Saçların arasına gözükmez. Ben biraz sonra küçük bir şekilde göstereceğim sizlere, kısa olması şartıyla kafamda. Diğer arkadaşı da ben aynı şekilde çiçeklerimi hazırladım. Onu da bir hazırlayayım. Yapıştırayım. Öyle bir karşınıza geleyim. Merhaba arkadaşlar. Tokamı yaptım ve saçıma taktım arkadaşlar bu şekilde. Ne yapmış oldum? Kendim yapmış, kendim takmış oldum. Dediğim gibi ben papatyaları tercih ettim. Her zaman gibi ben seviyorum papatyaları. Evet, sizler de yeğenlerinize, çocuklarınıza ya da bir yere hediye olarak yapabilirsiniz. Kolay arkadaşlar. Dediğim gibi evde ve elde olan imkanlarla yaptım ben. Sizler nasıl isterseniz o şekilde yaparsanız, renk konusunda da tabii ki fazlasıyla ve tercihleriniz vardır. Ben bu şekilde tercih ettim. Papatyaları çok seviyorum. Bu şekilde kullanacağım. Durun bakalım ne kadar takarım bilmiyorum. Belki bir iki gün evde böyle takarım kendi kendime. Hevesimi alır mıyım onu da bilmiyorum. Ya da kızım bana bunu taktırır mı onu da bilmiyorum. <laughs> Elimden almasa yani ben böyle birkaç gün takılırım. Allah izin verirse. Evet. Ben şimdi arkadaşlar güzelce bir kahve yapayım kendime. Videomu hazırlayayım sizler için. Kırpacağım yeri kırpayım, uyuyacağım yeri uyuyayım dedi hesap. Güzelce bir hazırlayıp videomu yükleyeyim. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. Farklı oldu, değişik oldu. Evet, tekrar başka bir gün, başka bir videomuzda ve başka bir modelimizde tekrardan görüşmek üzere.